Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gidip eski evimizdeki eşyalarımızı alacağız. Haritada neredeymiş bir bakalım. Biz neredeyiz? Yeni evimiz. İlk ev. Bu sunağın olduğu yere de gideceğiz işte. Oradaki eşyalarımızı alıp geleceğiz. Ondan sonra burada ondan sonra asıl maceraya başlayacağız. Bir şunu dövelim. Yolda giderken deri meri falan denk gelirsek alırız. Değerli şeyler görürsek alırız. Tabii ilk önce gidelim. Geri dönüşte bakalım bunları. Belki yerimiz kalmayacak. Eşya çok olacak. Çok ormanlık bir yer. İşte ve şey olmasını, kaldığımız yerin aynı burası gibi düzlük ve denize yakın olmasını isterdim ama şu şeye basalım ya. Eğiktiri. Bu eğiktir koşma ve zıplamada gücünün daha az bitmesine yarıyor. Daha dayanıklı olmasına yarıyor. Evet. Emektar evimize geldik. Taşlara bak. Şimdi ilk önce şu balları bir toplayalım. Bunlar bayağı olmuştur. Ondan sonra şu çekici alalım şimdi. Şunları alalım bir. Taşları sonra gelir alırız. Bunlar neden böyle şey olmuş, kötü olmuş ya.
Şimdi aç bakalım. Bayağı bir yiyecek burada birikmiş. Para var, alalım. Tüyleri alalım. Etleri alalım. Meşaleyi bundan yer değiştirelim. Şu para şeysini koyalım. Çiğ et al. Neyse şu durak olsun. O tamam. Şuna bakalım. Deri alalım. Şunu alalım. O kemiklere yer kalmadı. Tüyü alalım. Şu etin bir kısmını bırakalım o zaman burada. Şu değerli eşyaları alalım. Şu çileği bırakalım. Şunu alalım. Başka ne bırakalım abicim burada? Şunları bırakalım. Şunu alalım. İlk önce şöyle gelen bir. Hem deri tunik yapalım. Üstümüze takımımız tam olsun. Şu tüyleri koy bakalım. Tamam. Şimdi şunu bir kuşan abicim sen. Aa, bu ne? Paçara tunik, bu ne? Deri palto. Şunu koy. Tamam. Ondan sonra upgrade edebileceğimiz ne var? 4 istiyor. Domuz derisi. Bunu diğer yerde yaparız. Orada var bunlar. Kabayayı 3'e getiririz. Evet. Şimdi şunları, şu paçavrayı koy abi. Sen şu ok şey malzemesini al. Ondan sonra doğrama kütüğünü alalım. Parçalarını. Odun doldu mu ya? Neyi bırakalım buraya? Hiçbir şey bırakmayalım.
Sonra şu odunları dışarı koyalım. Hatta şu odunu şuraya koyalım. Şu kemikleri alalım. Bir daha geliriz ya. Bir daha geliriz. Nerede bu amca? Bağırıp duruyor. Üstümüzde yer yok. O yüzden avlanmayacağız. Direkt eve gideceğiz. Tabii şunu koy içeriye. Daha hızlı koşalım. Evet. Evet, şimdi gelelim işimize. Hemen şu atölyenin neyimiz eksik? Çakmak taş falan filan. Odun eksik, çakmak taş eksik. Kabaya için ne gerekiyor? Odun eksik diyor ama.
Buraya ne bırakalım? Şunu, tüyleri bırakalım. Ondan sonra neyi bırakalım? Şu boynuzu bırakalım. Diğerlerini yemekhane tarafına.